Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle atasözü hikayelerinden anlatacağız. Atasözü hikayelerinden "Aç ayı oynamaz" hikayesini anlatacağım size. Başlıyorum. Bir tane çiftçi varmış. Çiftçi ormanda gezerken bir bakmış ki bir tane ayı varmış. Aç susuz kalmış. Çok çok mahcupmuş. Annesini bulamamış. Sonra çiftçi de gitmiş, onu evine getirmiş. Evine getirdikten sonra ona yemeğini vermiş, suyunu vermiş. Sonra birkaç gün sonra büyümeye başlamış. Büyüdükten sonra çiftçiye alışmaya başlamış. Çiftçiye alıştıktan sonra hep onlarla çiftçiyle şey yapıyorlarmış. Gösteri hazırlıyorlarmış, gösteri yapıyorlarmış. Bir gün gösteri yapmışlar ve "Aç ayı oynamaz" diye bir tane atasözünün gösterisini yapmışlar.